Rağmen çok güzel etkileşim sağladığımıza inanıyoruz.
Hı hı.
Daha çok kadın potansiyeline dayalı kadın dayanışmasına, tanışma kaynaşma programlarına, buna benzer birçok oluşumda hep birlikte bu nazarlara rağmen sağlam adımlarla yürümeye devam edeceğiz.
Hep böyle iltifatla bir şeyler yazıyorlar size.
Evet, öyleler.
Çünkü e, belli ki az önce de söylediniz ya, onların hayatında bir yere dokunmuşsunuz, bir fayda olmuş. Bir gün çocuğu ateşlendiğinde belki az önce söylediğiniz gibi ya da belki bir e, yemek tarifiyle ilgili bir faydanız dokunmuş ki bir e, karşılıklı alışveriş var ki e, bu tür bir sevgi de oluşmuş.
Çok.
Karşılıksız böyle yapılan iyiliklerde ve dayanışmada zaten bu tür e, sevgi durumu söz konusu oluyor. O yüzden çok güzel yorumlar geliyor sürekli. Daha önceki e, çıktığımız yayında da öyle olmuştu.
Evet.
E, dolayısıyla o çok belli zaten. Peki e, Fidan'dan tekrar bahsedelim mi?
Tabii bahsedelim.
<laughs> Beşinci kez.
Tabii ki de.
<laughs> Çünkü yayın tekrar edince mecburen tekrar oldu.
Tamam. Buradan bir isime ayrıca teşekkür edebilir miyim? Nur Erdem e, sayfamızın sevgili üyelerinden çok sevdiğimiz bir ablamız artık.
Tabii tabii elbette.
Abla diyoruz biz ona.
Hı hı.
E, bize ışık oldu. Çok sağ olsun. Ve fidan etkinliğini e, yaptık. beş yüz kişilik bir oluşum sağladı gelmek isteyen bayan arkadaşlarımız arasında. Ve elli kişiyle fidan etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Evet, tebrikler. Ee, kırk iki iş, iş kadınları e, ormanı Seydişehir yolunda.
Var.
Evet. Bak bu sefer ekleyerek söylüyorum.
Seydişehir yolunda. Evet.
Öğrendikçe her seferinde daha fazla söylüyorum.
Evet.
Ne tür faaliyetleriniz var ileride? İleriye dönük düşündüğünüz projeleriniz neler diye sormuştum.
İleriye dönük üyelerimizden gelen yine bir betimlemeyle bahsetmek istiyorum. Ee, çam ağacı etkinliği olduğu için Seydişehir yoluna ekilen ağaçlarımız e, meyve ağacı ekmeyi çok istiyorlar.
Hı hı.
Onun için ileriye dönük vakti zamanı geldiği zaman mutlaka bir e, meyve ağacı dikimi olacak.
Evet. Bir de e, hayvan dostlarımıza yönelik.
Kesinlikle sağda solda nerede hayvan görürsem orada inip mutlaka e, yani bir avuç mama bırakırım oraya.
Güzel. Siz bir şey bahsetmiştiniz e, kuşlar için.
Evet, üyelerimizden bir tanesi bir post açmıştı. İşte kuşları da unutmayalım. Hani tam böyle soğukların başladığı bir zamanda onlar yiyecek bulamayacak diye.
Hı hı.
Ee, bir rulonun üzerine pekmez, bal gibi bir şeye bulayıp ondan sonra kuş yemine ya da atmayı planlamıştı ve de çok güzel uygulamış.
Hı hı.
E, bunu görünce e, hoşumuza gitti. Çocuklarla birlikte yapabileceğimiz çok güzel bir aktivite. Ve hemen uygulamıştık ve uygulayan üyelerimiz de vardı.
Hı hı.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Kuşları unutmadılar. Kediler hasrette.
Evet, evet.
Diğerlerini de biz bu şekilde halletmiştik.
Çok da güzel olmuştu.
Evet. Ee, çocuklara yönelik demiştik bir de.
Canlı yayınlarımız var, evet.
Canlı yayınlarımız var.
Hediyeleşmelerimiz var. Anneleriyle istisnasız çocukların kalmaması adına Elif arkadaşımızın paylaşım yaptığı yine bir post ve etkileşimi çok yüksek olan bir post. Ee, annesi alamadığı oyuncağı yazıp altında mutlaka iş kadınlarımızdan ya da ev hanımlarımızdan hiç fark etmez o oyuncağı tedarik edip çoğunda da evlerine götürmüşlüğüm vardır.
Hı hı.
Çok güzel bir e, oluşumdu o ve devamı inşallah bu şekilde gelecek. Ayrıca bizim ikinci el hediye, şey, hediyeleşme postlarımız da var. E, ikinci el eşya satış postlarımız da var. O kadar çok fazla post var ki.
Hı hı.
Yani bu oluşuma dayalı e, belki unuttuklarımız bile vardır arasında.
Ama mutlaka ki vardır.
Mutlaka vardır yani.
Senin laptop ol- şey tablet olayın çok güzeldi mesela. Ondan bahsedebilirsin
Yani evet.
Evet, ondan bahsedelim.
bence.
Bu tablet meselesi var.
Evet.
Yine e, güzeller güzeli üyelerimizden bir tanesi e, sevgili ablacığım bir çocuğumuza laptop hediye etmek istedi. E, ve bunu kendi post olarak paylaşmış. Fakat ben e, onaylamadım. Kendisine dönüş sağladığımda e, yani doğru nokta atışı yapıp da gerçekten ihtiyaç sahibi olan bir yere gitmesini istemiştik. Ve sağ olsun o da beni kırmadı zaten. Oluşumun o şekilde olabileceğini e, söyledi. Paylaşımı yaptıktan sonra alta gerçekten çok acı bir gerçek. O kadar çok fazla eğitim, öğretim aşamasında tabletsiz, telefonsuz olan ev var ki bunu bariz artık grup içerisinde görmüş olduk.
Evet.
Yetişebildiğimiz yere kadar yetiştik tabii. Ee, bir annemize kendisi bile yazmadı, farklı birini yönlendirmesiyle beş tane yetimi olan bir aileye laptopumuz teslim edildi. Sonra çocukların videoları geldi. Çok da mutlu olduk. İş sektörüne dayalı e, yaptığı işlerle alakalı, el işiyle alakalı bölmesinde kırk ikide yer ver. Çok mutluluk verici işler bunlar. İnşallah devamı da bu şekilde gelecek.
Evet. Tebrikler. Çok güzel. Ee, çekilişler yapıyorsunuz.
Ki iş kadınlarına ben de destek kişiydi. Şimdi böyle olunca tabii ki e, arada bir çekiliş yapmamız gerekiyor. Biz de bunu
O paylaştığınız şeyler vardı. Kağıtlar. Hepsini, tüm katılanları, yani bin beş yüz kişi katılmış.
Evet.
Bunların hepsini tek tek not alıp kağıtlara yazıp çok ciddi bir emek yani. Kaç saat sürüyor onu yapmak?
çok.
Yani dedi bu çekilişleri dedi yazsak dedi sonrasında dedi birkaç kişiye en azından isim olarak açsan da mutlaka yapacağım dedim. Ve o üyemizin söylediği standartta devam ediyoruz. Şimdi bunu biz belirlemiyoruz. Orada yönetici olarak üç kişi olabilir. Ama bizim her üyemizin orada bir yönetici var yani.
Evet, ediliyor.
Her şeye.
Hep birlikte hareket etmek demişken nasıl hep birlikte hareket ediyorsunuz? Bu e, indirimler, e, kampanyalar falan, e, markalardan e, kırk iki iş kadınlarına özel indirimler falan oluyor. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Yani mesela size başvurmak isteyen e, markalar olursa yayınımızı izleyen ne yapmaları gerekiyor?
Hı hı. Genellikle rek satış potansiyeli bir firma.
Bunu daha öncesinde çok istişareler yaptık. Grubumuzdan hem üyeleri hem kurucuları hem birleşme adı altında yürümek istedik. Fakat uyum sağlanılamadığı noktalar var. Çünkü her birimizin ayrı ayrı firmaları var. Onunla grubun haricinde bir ilgi alaka ve koşuşturma gerektiğine e, duyunca daha doğrusu şahsileşme yolunda ilerlememizin daha mantıklı olacağını düşündük.
Hı hı.
E, yani yineleyerek söylüyorum, üyelerimizin ihtiyacı haricimiz var. Öncülük bayan
Evet. Yani e, size başvuru yapmaları gerekiyor.
Tabii. Birebir görüşme yapıyoruz.
Siz bunu re- hem de e, tamamen resmi şekilde, yani reklam verildiğinde de resmi şekilde faturalandırıp e, ol
Tabii resmi şekilde. Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen öyle.
Oldu.
böyle yaşadığınız e, hanımefendiye de söz verelim.
Evet, tabii ki.
Siz de e, grupta yaşadığınız böyle grupla nasıl tanıştınız? İlk e, kuruculardansınız galiba siz de. E, grupla nasıl tanıştınız? Nasıl oldu sizin için? Grubun hikayesi nedir? Sizden onu dinleyelim.
Grubun hikayesi e, zaten birlikte bir dostluğumuz var arkadaşlarımızla.
Hı hı, tanışıyorsunuz önceden.
Aynen. Hani e, biraz daha nasıl bayanların e, şekilde olmadan, bir sosyal medya aracılığı olmadan daha fazla zorlanıyor insan ulaşmakta.
Hı hı.
E, bu şekilde daha güzel oldu ve en sevdiğim gruplardan bir tanesi diyebilirim. Bir sürü bayan grubu da var ama tabii ki bir
Başka gruplar da mı var?
Var.
sürü gruplar var. Ama bunun kadar resmi olan, hayır, bunun kadar resmi olan bir grup yok tabii ki.
Hayır, sizin olduğunuz var mı başka grup? Hı,
En güzel şeyler eğlence, e, gerek duygusal,
Eğlence olarak da olsun, dostluk, sohbet, yardımlaşma.
evet.
bazıların dertleri oluyor, e, onların paylaşımı bile oluyor yani. Çok güzel hikayeler var.
Evet.
Anladım. Peki daha önceden böyle sosyal faaliyetlere katılıyor muydunuz?
Hikayeler çıkabiliyor yani.
Seviyor muydunuz? Yani hani e, bu tür gruplar, şeyler var mıydı?
Evet, seviyoruz maalesef.
Kadınlar sever. Çok güzel sever. Fakat e, bazı firma özellikle yani esnaf olan kesim bulunmak istediği yerde bulunmak istediği için değil de biraz daha ticari kaygılarının olduğu bölmelerde kalır.
Hı hı.
Ama bizim grubumuzun etkinlikleri öyle değil.
Evet.
Çünkü ticari boyutta biz zaten gereken desteği firmalara sağlıyoruz.
Hı hı.
kırk ikinin yanında olan bütün firmalar bizim kendi firmamız gibi oluşum sağlayıp orada ilerleme kaydedebiliyor.
Evet. Daha önceden
Her perşembe mesela diyoruz ki bize geliyorlar. E, Kerk Caddesi'nden çok iyi bir arkadaşım mesela. İşte benim reklamımı yapın, ücreti neyse vereyim. Şimdi reklamlarla da Hasret ilgileniyor. Çünkü bizim <laughs> zamanımız olmuyor. Hasret de şu anda hani gelin kombin evi olduğu için e, tatil pandemiden dolayı.
hı hı.
E, o yüzden Hasret ilgilendiği için de çağırdım Hasret'i. Hasret sen işte bu arkadaşla bir reklam yap falan. Bir getiriyorum. Arkadaş bizde de böyle bir sorun var işte Hasret. Yok canım hemen e, işte ücretli falan reklama girmene gerek yok. Sen her perşembe reklamını yap. İşte potansiyel.
Grupta böyle e, Kahvaltılar, işte böyle etkinlikler, eğlenceler, matineler falan filan. Tabii şu an pandemi olduğu için e, mümkün değil belki böyle e, bir arada organizasyonlar ama bu tür şeyler de yapıyordunuz değil mi normalde bu tür şeyler?
Biz çok güzel başlamıştık.
Tabii.
iki bin on dokuz Mayıs birde bir başladık.
Evet. Hı hı.
iki bin on dokuzun on iki Aralık'ında yaklaşık yedi yüz sekiz
Sonunda. Öncesinde şehit haberlerini duyduğumuzdan dolayı adminlerimizle beraber bir telefon istişaresi yaptık ve bize bunun yakışmayacağı şekilde şehit haberleri geliyordu.
Hı hı.
Gerçekten çok üzücü bir durum ve o ambiyansı biz grup olarak dakika dakika yaşadık. Güncel haberlerle beraber.
Evet. Kurtulursak e, devamında bir de eğlen diyorsunuz. Eğlence de var. Ona
Nereye paylaşıyor?
Kendine özel, üyelerimize özel. Geçtiğimiz zaman yine bunun bahsi geçmişti. Ee, her şey parayla eşdeğer bir yerlere, yani bir ama bizde öyle değil.
Hı. Anladım. Tekrarıyla ilgili biz size söz vermiş olduk. Üstelik orada dört